Değerli arkadaşlar, hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Bugün sizinle akletme eyleminin bir bileşke faaliyet olduğunu, bileşke bir eylem olduğunu, birden çok bileşenden meydana geldiğini anlatacağım ve bu konuyu sizlerle biraz detaylı bir şekilde paylaşacağım. Çünkü akıl tek başına akletmenin bir parçası, bir parametresi. Yani bileşenlerinden sadece birisi. Şimdi siz bir faaliyetten bahsediyorsanız, bir fonksiyondan, bir eylemden bahsediyorsanız en az birden fazla, ikiden fazla, üçten fazla bileşenin olduğunu bilmeniz gerekiyor. Nefes alıp veriyoruz mesela. Havayı teneffüs ediyoruz. Teneffüs ederken de akciğer kaslarımız bakınız devreye giriyor. Sadece akciğerler değil. Başka neler var? Nefes borumuz burada önemli. Konuşurken aynı şey söz konusu. Görürken aynı şey söz konusu. Yani gözümüz görüyor sözü eksik bir söz olur. Çünkü zaten gören gözle değil. bin sekiz yüz elli yıllarına kadar neredeyse görme merkezi göz olarak bilindiği halde ondan sonra beynin arka kısmındaki oksipital bölgedeki bir görme merkezi olduğunu insanlar keşfedebilmişlerdir. Dolayısıyla şöyle bir şey arkadaşlar, herhangi bir eylem, yani bunu istediğiniz eylemden bahsedebilirsiniz. Yeme içme eylemi sadece ağza ait bir eylem değildir. Yani dili var bunun, midesi var, boğazı var, özofagusu var, yemek borusu var yani. E, efendim, yani koklamanın sadece yani burun kokluyor değil, kulak işitiyor değil. Yani işitme eylemi de kulak parametrelerden bir tanesi. Su mesela, suyun meydana gelmesi.
Sadece hidrojendendir diyebilir miyiz?
Hayır. Su hidrojen oksijenden meydana gelir. Veya araba motoruyla yürür diyebilir miyiz? Hayır. Arabanın yürümesi için tekerlek lazım. Tekerlek yalnız başına da bir fonksiyonu sağlayamaz. Bir at arabasında bile dört tekerleği atların çekmesi gerekiyor. Atların yürümesi de yalnız başına bir eylem olarak bir parametreden meydana gelmiyor. Yürüyen atların ayakları değil, beyin burada etkili, ayak kasları etkili, birçok bileşeni var yani. Yani siz herhangi bir eylemden bahsettiğiniz zaman bu eylemin birçok sayıda bileşeni olduğunu, parametresi olduğunu, parçaları olduğunu ve bu eylemler birbiriyle koordineli bir şekilde bir ilişkiyle belli bir eylemi meydana getirdiğini bilmemiz gerekiyor. Neyi konuşuyoruz? Yani çok önemli bir konu bu. Çünkü yalnız başına aklın eylem sahibi olduğunu iddia eden insanlar bir eylemden bahsediyorlar ama bir nesnenin, bir ismin, yani bir fiil değil çünkü akıl. Akıl şunu yapar, akıl bunu yapar. Akıl yalnız başına eylemin sahibi değil. Akıl ancak bilgiyle, doğru bilgiyle, bizim bu noktadaki tespit ettiğimiz kadarıyla, çünkü bu noktadaki tanımlamamızda en önemli etkenlerden bir tanesi zannetme de zihinsel bir süreç, akletme de zihinsel bir süreç. Ama ikisi arasında çok büyük fark var. Birisi gerçeklikle alakalı bir formatı temsil ediyor. Diğeri de bağlayıcılığı temsil etmiyor mesela zan.
Çünkü şöyle bir şey söz konusu, tasnif etmek gerekirse düşünce ekolleri açısından bir zan ekolü var, bir de ilim ekolü var. Dolayısıyla akletmek için bileşenler gerekiyor. Bu bileşenlerin içerisinde de dediğimiz gibi akıl bu bileşenlerden bir tanesi. Niye bunu böyle söylüyoruz? Çünkü akıl konusu insanın en önemli konusu, en önemli meselesi. Yani bir insanın görmesi konusunda, duyması konusunda, işitmesi konusunda veya beslenmesi konusunda ki bütün hareketleri ve davranışları akletmekle alakalı bir şeyi beraberinde getiriyor. Sorumluluğu. Felsefecilerin bir kısmının aklın hem bilgi kaynağı olduğu, hem de bilgi ürettiği, hem de bilgi formatında olduğu gibi tanımlamaları söz konusu. Dolayısıyla yani akıl aşağı, akıl yukarı değil. Bu çok önemli yani. Buradaki bahsedilen şey akıl, eylemi ise fonksiyon. Biraz önce gözden örnek verdik mesela. Göz görüyor değil mi? Göz nasıl görüyor? Göz kendisi mi görüyor? Hayır. Göz nesnelerden gelen ışınlar var, fotonlar var, onlar aracılığıyla görüyor. Peki karanlıkta göz görüyor mu? Görmüyor. E, karanlıkta görmediğine göre demek ki görme eylemi, bakınız göz başkadır, görmek başkadır. Yani şöyle akletmek başkadır, akıl başkadır. Daha doğrusu akıl akletme eyleminin bir parçasıdır. Görmekle göz aynı şey değildir. Göz görme eyleminin bir parametresidir. Bileşenidir yani. Görme eyleminin bir parçasıdır yani. Şöyle söyleyelim. Ekmek yapıyorsunuz. Bu ekmek undur. Demek doğru mu? Doğru değil. Ekmek ne? Un var içerisinde, su var içerisinde, tuz var içerisinde. Mesela fırında pişecek, ateşte pişecek. Dolayısıyla siz bir unu ekmek diye tanımlayamazsınız. Yani bunun gibi bir şey. Hatta bundan çok daha önemli. Çünkü bu niye çok önemli? E çünkü Kur'an akletme diye tanımlıyor. Bizim gerek ulemamız, gerekse felsefeciler bunu akıl diyerek tanımlayarak, akletme eylemini akla indirgeyerek bir fonksiyonu, bir eylemi parçacı bir yaklaşımla tekil bir şeye indirerek ondan keyfi bir şey üretiyor. Yani bir yönüyle keyfi. Çünkü akletme eyleminde bizim esas hedefimiz doğru bilgiye, doğru tanımlamaya, problemi çözmeye, gerçeği bulmaya odaklanmak. Akletmedeki esas hedefimiz o. Peki bu doğru gerçeklik dediğimiz veya problemin çözümü dediğimiz şey nedir? Bilgidir değil mi? Yani gerçekliktir, ilimdir. Bilgi formatı yani. Yani burada aslında akletme cevherinin, yani bu motorla benzin ilişkisi gibi bir şey bu. Yani daha basite indirirsek. Akletmede nesnel bir araç olan akıl yalnız başına ne bir bilgi kaynağıdır ne bir eylem kaynağı. Yani eylemin kendisidir. Ama eylemin bir bileşenidir. Ne eylemin? Akletme eyleminin. Kur'an'da mucize mi arıyoruz? İşte akıl diye bahsetmiyor Kur'an. Akletme diye fonksiyondan, eylemden bahsediyor. Bu bile büyük bir mucize.
Neden? E çünkü gerçekten bir eylem ve bir fonksiyon. Yani bir bileşen, bileşke faaliyet. Fizikte bileşke faaliyet şöyle, şöyle tanımlanır. R eşittir F bir artı F iki artı F üç bir. Bir de oklar şeklinde şeyler vardı bize fizikte gösterilmişti. En büyük oka da bileşke diyorduk mesela biz. Onlar bileşke oku meydana getiriyordu. Buradaki bileşkeden kastımız bizim bileşenlerden meydana gelmesi. Kimyasal bir reaksiyon düşünün. Bileşkeyle mümkün. Yani bir tane madde yok. Kur'an akletme diye bir eylemden bahsederken akıl diyerek insanlar bunu keyfi şekilde kullanabilme yetisini kendilerinden alıyorlar. Akletme çünkü gerçekliği yakalama faaliyetinin adı. Akıl ise akıl yalnız başına ışık vermez. Bu çok önemli. Ya zanla verir ya da ilimle verir. Ya tutarlılıkla verir ya tutarsızlıkla verir. Yani akıl yalnız başına bir güç kaynağı değildir. Akıl yalnız başına bir eylemin kendisi değildir. Bu çok mühim. Evet. Tabi burada akıldan bahsederken iradeden, duygulardan, yani Allah ruhundan üflemiş ve ona fuat, basar ve semi vermiştir. Dolayısıyla basar ve semi biliyorsunuz maalesef bizim Kur'an-ı Kerim meal kitaplarında göz ve kulak olarak veya işitme ve görme olarak anlatılır. Halbuki bu idrakin işitmesidir. Yani ruhundan kaynaklanan bir fonksiyonun adıdır. Ruhumdan üfledim, ona fuat, basar ve semi verdim diyor. Yani Cenab-ı Hak yani
Adem'i tesviye etti.
ona göz ve kulak verdim diyebilir mi? Zaten göz ve kulağı vardı Adem'in. Dolayısıyla manevi bir idrak gücü verilen, zaten insanın diğer varlıklardan ayıran en önemli özelliği ne? O insana Allah tarafından ruhun üflenmesidir. Yani ruhun üflenmesi olmasaydı eğer insan da herhalde hayvanlar gibi görür, hayvanlar gibi duyar, hayvanlar gibi davranırdı. Onlar kötüdür demiyorum. Onlar kendi fıtratları üzerine yaşıyorlar ve yürüyorlar ve kendi hayatlarını sürdürüyorlar. Fıtrat da zaten Cenab-ı Hakk'ın yine ilim üzere kurduğu bir düzenin adı. Yani tabii olan, doğal olan bir düzenin adı. Akletme dediğimiz konu sadece insana ait olan bir konudur. Bir de bu var yani. Düşünce kulüpleri var mesela. Düşünce kulüpleri dediğiniz zaman insanlar zan üzerinden de fikir yürütüyorlar. Daha doğrusu gerçekliği aramaktan daha ziyade orada fikri alanlarda işlem yapıyorlar. Mesela düşünce kulübü olsun veya beyin fırtınası olsun. Ama akletmekte ise mesela benim anladığım, Kur'an'dan anladığım gerçekliğin kendisiyle hareket etmek, gerçekliğin kendisini aramak. Yani gerçekliğin çözümünü, gerçekliğin adresini bulmak olayı. Dolayısıyla bileşke faaliyet bileşenlerden meydana geliyor. Zannetmek mesela ak- akıl artı zan diyebiliriz en azından. Yani zan bilgisi diyebiliriz. Bir de ilim bilgisi var. Yani hani diyoruz ya zan ekolü ve ilim ekolü diye. E dolayısıyla bir kere başlangıçta akletmeyi bir fonksiyon olarak tanımlamamız gerekiyor bizim. Yani bir eylem olarak tanımlamamız gerekiyor. Zaten Kur'an'da geçen ve gerçekten de mucize olan bir kavram bu.
Yani Cenab-ı Hak akıllı tekil halde, nesnel halde kullanmıyor. Yani isim halinde kullanmıyor, fiil halinde kullanıyor. Bu aslında bize başlı başına bir mesaj veriyor. Akletmek bir bileşke faaliyet. Bu bileşke faaliyetin bileşenleri var. Bir tanesi akıl. Tamam, akıl diyelim. Yani o cevher. Bir tanesi bilgi. Yani bilgi olmadan akletme süreci başlayamaz ki. Doğru bilgi olmadan. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak işte buyuruyor. İlim sahiplerinden başkası akledemez diyor. Bu örnekleri, bu kıssaları diyor. Ankebut suresi kırk üçüncü ayette Cenab-ı Hak ilim sahiplerinden başkası bu kıssaları akledemeyeceğinden bahsediyor. Benim anladığım kadarıyla söylüyorum burada. Dolayısıyla yani bu zannetmekle akletmek arasında gelip giden bir dünya var. Akıl diyerek aslında ilim gerçekliğine ihtiyaç duymadan insanların yürüttükleri, ürettikleri şeyler var. Kendi uydurdukları, kendi kanaatleri var. Yani kendi kanaatlerini akıl olarak değerlendiriyorlar. Problem bu. Yani aklımcayla zannımcayı birbirine karıştırıyorlar. Çünkü akıl yalnız başına zannı üretebilir. Yani zan ama yine de zannı üreterek zanneder. Yine şöyle bir şey söz konusu burada. O da bir eylemdir. Zannetmek de bir eylemdir. Şimdi akletmek faaliyetinin bir bileşke faaliyet olduğunu bilmek, akıl insanlığın, yani bugün gerek felsefecilerin gerekse İslam dünyasındaki insanlığın aklı merkeze koyarak akıl üzerinden nesnel bir yapıyı eylemsel bir yapıya dönüştürme yüzünden ben bunları söylüyorum. Yani şöyle, onlar bir ismi fiil halinde kullanıyorlar. Akıl bir isimdir nihayette. Dolayısıyla akıl bir fiil değildir. Akletmek bir fiildir. Veya akıl yürütmek bir fiildir. Neyle yürütüyorsunuz? Bilgiyle yürütüyorsunuz. Bu bilgi eğer zanla yürütülüyorsa zannetmek olarak tezahür ediyor. İlimle ve gerçeklikle yürütülüyorsa ilmetmek olarak. Yani akletmek aslında ilmetmektir yani. Dolayısıyla akletmek veya zannetmek veya herhangi bir fonksiyon, bu zihinsel bir fonksiyon da olabilir, fiziksel bir fonksiyon da olabilir, bir bileşke faaliyetin ürünüdür. Bileşke dediğimiz şey birden fazla bileşeni olan bir eylemden, bir vektörden bahsediyoruz. Fizikte R eşittir F bir artı F iki artı F üç diye tanımlarken bunu herhangi bir eylemde de bu eylemin bileşenleri şunlar, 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 şunlardır diyoruz. Mesela bir doktor ameliyat yapıyor değil mi? Ameliyatın bileşkeleri neler? Doktor bir, iki hasta, üç hastanın o bölgesi, dört aletler, beş oradaki ortam, altı zamanı, Yedi, diğer yardımcı faktörler. Ona kadar say. Yani dolayısıyla şu var, yani ameliyat dediğin şey bir fonksiyondur, bir eylemdir ama bileşenlerden meydana gelir. Akletme dediğiniz şey de bir fonksiyondur, bir eylemdir. Bu da bileşenlerden meydana gelir. En temel bileşeni doğru tanımlanmış bilgidir. Bu çok önemlidir. Doğru tanımlama konusunu da başka bir videoda inşallah yayınlayacağız. Peki doğru tanımlamak için ne yapmak lazım? Sorgulamak gerekiyor. E, sorgulamak için ne yapmak lazım? Belli bir bilgi birikimin olması gerekiyor. Yani doğru tanımladın, sonra tutarlı bir bağ kurman gerekiyor. E, dolayısıyla yani bugün siyasette, bugün adalette, bugün insan hayatının her yerinde akletmek bir gereklilik ve zorunluluktur. Bir doktor ameliyatı akılla mı yapar yoksa aklederek mi yapar diye sormuştum. E, tabii ki aklederek yapar. Çünkü akılla yapsaydı eğer, herkesin aklı var. Akılla yapmak demek aslında yani akletme eylemini, insana ait en değerli eylemi, çünkü Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de ciddi uyarıları var akletme konusunda.
Parçacılık demek.
Ve enteresan bir şey, bu konuda Müslümanlar özellikle insanlık felsefecilerden çok etkilenmiş ve bu etki sonucunda akletme yetisini kullanma konusunda ciddi arazları beraberinde getirmiştir. Gerçekten şu çok önemli. Yani akletme bir fonksiyon, bu fonksiyonu meydana getiren bileşenler, yani parçalardan bir tanesine fokuslanarak aslında akıl diyerek, yani akletme eylemini akla indirgeyerek bu sefer yalnız başına, yani parçadan bütünü tanımlamak, parçayı bütünmüş gibi tanımlamak yanlışlığına düşülüyor ki bu sefer aklı tanımlamanın temelinde yanlışı işlemiş oluyor insanlar. Dolayısıyla böyle yaparak insanlar akletme fonksiyonunu yerine getirmekten uzaklaşıyorlar. Bu çok önemli bir mesele. Çünkü bugün insanlığın içinde bulunduğu düzenler, ideolojiler, izimler, bunlar zanni düzenlerdir. Halbuki bunları güya sözüm onu aklederek yaptıklarını söylüyorlar. Hayır. Yani şu var, bizim buradaki üzerinde durduğumuz konu şu. Akıl yalnız başına bir güce sahip değildir. Eğer öyle bir şey olsaydı bütün insanlarda akıl var. Pazara akılları çıkarmışlar, herkes kendi aklını satın almış. O zaman akıl sayesinde insanlar her türlü işi yapabilirlerdi. Akletmekle insanlar meslek grubu oluşturuyorlar. Bu dünyadaki işlerini görüyorlar, problemleri çözebiliyorlar. Akılla değil. Bu çok önemli. Çünkü esas burada akletme fonksiyonunda ibre bilginin doğru olarak işlenmesinde. Esas mesele o. Yani aklın bu noktada yapısında değil. Yani mesela gözün yapısını konuşmak çok güzel görmek manasına gelmez. Mesela yani daha doğrusu gözün yapısı görme eylemiyle alakalı olarak bize bir bilgi vermez. Yani herhangi bir olay gördünüz. Mesela bir kavga var veya insanların birbirleriyle muhabbeti var veya bir gül gördünüz. Gözün yapısıyla alakalı değil bu gördüğünüz. Yani gözün bir fonksiyonu olarak bu anlatılabilir. Yani bir bileşke faaliyeti, siz Bir tane bileşene indirgiyorsunuz, bir tane nesneye indirgiyorsunuz ve buna da akıl diyorsunuz. Ve bu akıl üzerinden de siz her türlü fonksiyonu buna yüklüyorsunuz. Ve kendi uydurduklarınızla akıl oluyor. Tıpkı şey gibi. Hani insanlar mesela puta karşı saygı duyuyorlar ya, heykeli istismar ederek insanlar kendi tağuti heva fikirlerini uyguluyorlar mesela. Yani dolayısıyla şu var burada, yani insanlar aklı istismar ederek, akıl diyerek kendi yanlış fikirlerini, kendi zanlarını, kendi vehimlerini insanlara anlatıyorlar. Halbuki insanlar şunu sorması gerekiyor. Ya bir dakika kardeşim, akıl cevher, yani motor. Yani bunun benzinini de konuşmamız lazım demesi lazım. Yani hidrojen yalnız başına su olmaz. Oksijeni de konuşmamız lazım dememiz lazım. Göz yalnız başına görmez. Işığı da konuşmamız lazım dememiz lazım. Kulak yalnız başına duymaz. Sesi ve başka şeyleri de konuşmamız lazım dememiz lazım. Yani dolayısıyla burada bir eylemden bahsederek bundan sonra akletmeyi konuşmamız gerekiyor. Ben çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçte inşallah bu konuya devam edeceğiz. Bu bir giriş olsun diye düşünüyorum.